Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Acil Matematik dokuzuncu sınıf soru bankamızın yüz altmış üç ve yüz altmış dördüncü sayfalarındaki üçgenlerde benzerlik test ikiyi çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Koordinat sisteminde A B C D dikdörtgeninde A D uzunluğu A B uzunluğunun iki katı olarak verilmiş. Burada A B uzunluğuna bir K dersek A D uzunluğu iki K olacak. Verilenlere göre x artı y'nin kaç olduğu sorulmuş, toplamının kaç olduğu sorulmuş. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar yakalamamız gereken şey benzerlik. O noktasının dik açı olduğunu biliyoruz koordinat sisteminden dolayı. B noktasından x eksenine şöyle bir dikme çizelim. A B C D'nin dikdörtgen olduğunu bildiğimiz için A açısına doksan. Şimdi şuradaki açılara isimlendirme yapalım. Bakın şuna alfa diyelim, buna beta diyelim. Böylelikle bir alfa ile bir beta'nın toplamının doksan derece olduğunu bulmuş oluruz. Şimdi O A doğrusu yani x ekseni doğrusal olduğuna göre betalık bir açı var, bir doksan derece var. E bunu yüz seksene tamamlayan açının alfa olması lazım. Diğer taraftan alfa doksan, bakın buranın da yine yüz seksen olması için beta olması gerekiyor. Şimdi şu içini taramış olduğumuz iki tane üçgene bakalım. Bunlar benzer üçgenlerdir. Çünkü üçer açıları ortak. E o zaman soldaki üçgende doksanın karşısı iki K iken sağdaki üçgende doksanın karşısı bir K. Benzerlik oranının buradan ikiye bir olduğunu anlayabiliriz. Soldakinde beta'nın karşısına bakalım. D noktası sıfıra sekiz olduğundan bu uzunluk sekiz birim olacak. E diğer üçgende o zaman beta'nın karşısı şurası oluyor, bakın orası. Kaç olması lazım? E bire iki oranını sağlaması için buranın dört birim olması gerekiyor. Şu uzunluk dört birim. E bunun da toplamda altı birim olduğunu biliyoruz. altıya sıfırdan dolayı. O zaman soldakinde alfanın karşısı altı iken ikiye bir oranının sağlanması için diğer üçgende alfanın karşısının üç olması gerekir. Böylelikle x ve y'lerini bulduk. Bakın x dediğimiz bu B'den indirilen e, dikmenin ayırdığı apsis uzunluğu şurası. altı ile dördün toplamından on birim. Y dediğimizde üç birim olacağına göre x artı y değeri on ile üçün toplamından on üç birim olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı olacak. İkinci soruya geliyoruz. Verilen, e, verilen nehre bir köprü yapılacaktır. Köprünün uzunluğu A B kaç metredir diye sorulmuş. Arkadaşlar C D E üçgenine bakarsak dik kenarları on iki ve on altı olan bir üçgen var. E, on iki, on altı, yirmi şeklinde bir özel üçgenimiz vardı. Bu üç, dört, beş üçgeninin katı olan bir üçgen arkadaşlar. Dik kenarlardan on iki dediğimiz üçün dört katı, e, dördün dört katı on altı yapmakta. O da burada bakın. E, o zaman hipotenüs de beşin dört katından yirmi olmak zorunda.
Şimdi açılara bir isim verelim. Mesela C açısına alfa, E açısına beta diyecek olursak bir alfa ile bir beta'nın toplamı doksan derece olur. Ters açı kuralını biliyoruz. Burası alfa ise ters açıdan burası da alfa. E, doksan derece de var. O zaman alfa beta da, alfa beta doksanın toplamı yüz seksen olacağına göre şuradaki açının beta olması lazım ki üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen olsun. Şimdi sağdaki üçgende, küçük üçgende alfanın karşısı on iki iken diğer üçgende alfanın karşısı x, sorunun bize sorduğu A B uzunluğu eşittir. Yine küçük üçgene gelip beta'nın karşısına bakalım. Orada on altı birim beta'nın karşısı. E, büyük üçgende beta'nın karşısını otuz altı olarak vermiş. Şimdi bunlar arasında bir orantı kuralım. on iki ile on altıyı dört ile sadeleştirebilirim. dörde bölersem bu üç, bu dört olur. dördün dokuz katı otuz altı yapar. O zaman üçün dokuz katından x eşittir yirmi yedi birim elde edilir. Doğru cevap B şıkkı olacak. Üçüncü soruya geliyoruz. Şekildeki gibi deney yapan Ezel, on altı santimetre uzunluğundaki bir mum ile sekiz santimetre uzunluğundaki bir kalemi aralarındaki uzaklık yirmi santimetre olacak şekilde dik durumda bir masaya yerleştirip kalemin gölgesini belli aralıklarla ölçmektedir. Mum seksen dakikada tükenmektedir. Yani arkadaşlar seksen dakikalık dilimde bu on altı santimetrelik kısmının eridiğini soru bize söylemiş. E, bunları orantılayabiliriz. Bakın on altının beş katı seksen yapar. Demek ki her bir santimetresinin beş dakikada eridiğini buradan bulmuş oluruz. Şimdi buna göre kaç dakika sonra gölgesinin uzunluğu ilk ölçülen uzunluğun dört katı olur? Şimdi mumun gölge uzunluğu, burada bakın gölge uzunluğu şu B C uzunluğu kadar. Bu uzunluğun dört katı uzunlukta bir gölge oluşmasını istiyoruz. Bunun için öncelikle bu gölge uzunluğunun kaç birim olduğunu bulalım. B C uzunluğuna x diyecek olursak, şimdi kalem zemine dik, e, mum da zemine dik. O zaman bu kalemle mum birbirlerine paraleller. Paralel oldukları için uzantıları C noktasında buluşuyor bu doğru parçalarının. Bakın şurada bir, e, hatta çizerek gösterelim. Şöyle bir üçgen meydana geliyor. Burada temel benzerlik bağıntısını kullanabiliriz. Şöyle kullanıyorduk. C noktasından başlayarak x'in x artı yirmiye oranı sekizin on altıya oranına eşittir. Yazalım. X bölü x artı yirmi eşittir sekiz bölü on altı. Bunu sadeleştirelim. sekiz ile on altıyı bir bölü iki yapar. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki x eşittir x artı yirmi. Buradan da x eşittir yirmi olarak buluruz. Şu yirmiyi artık x'i kaldıralım oradan. Onun yerine yirmiyi yazalım. Şimdi bizden istenen şeye bakalım. E, gölgesinin boyu şu anki halinin dört katı olsun istiyoruz. Şimdi mum eriyip şuralara bir yere geldiği zaman bunun gölgesi arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Tabii ki kalemin boyunda herhangi bir değişiklik olmayacak. Gölgesi ama daha uzun bir hale gelecek. İşte bu uzunluğun dört katı olması isteniyor. Şöyle bir şey olduğunu düşünelim.
Ona da Y diyelim. Bakın bu yeni gölge boyu tabii ki yine B noktasından itibaren gelmeli. Burası Y olsun. O Y dediğimiz şey eski gölgenin yani yirmi santimetrenin dört katı olacağına göre e, toplamda Y'nin seksen olması lazım. E şimdi yine şu noktada bir buluşacak. Buradan bir temel benzerlik, şöyle kırmızı renkle çizeyim onu. Şöyle bir üçgen oluşturduk ve buradan yine temel benzerlik bağıntısını uygulayabilirim. Nasıl uygulayacaktık onu gösterelim. seksen birimlik uzunluğun tamamına seksen artı yirmiye yani yüze oranı seksen bölü yüz eşit olacak. sekiz birimlik mumun uzunluğu bölü, burada mum değil pardon, sekiz birimlik kalemin uzunluğu bölü şuradaki mumun ayırdığı parça, ona da A demiş olalım. Bu A'ya oranı olsun. Arkadaşlar sekizin on katı seksen, kaçın on katı yüz yapar? on birimin. Demek ki A dediğimiz uzunluğun on olması lazım. E bunun için de altı birimlik altı santimetrelik mumun yanması lazım. Soru bize kaç dakika sonra demiş. Bakın altı santimlik mum eriyeceğine göre e, mumun her bir santimetresi beş dakikada eriyordu. O zaman altı santimetrenin erimesi altı çarpı beş eşittir otuz dakika sürecektir. Doğru cevabımız E şıkkı olmalı. Dördüncü soruya gelelim. Bir bahçedeki C ağacından altı metre uzağa üç metre boyundaki B fidanı ve B'den dört metre uzağa doğrusal olarak iki metre boyundaki A fidanı dikilmiş. A B C'nin doğrusal olduğunu söylemiş. X'in boyunu sormuş. Şimdi şuradan bakın A ağacının tepe noktasından C ağacına doğru şöyle bir dikme çizelim arkadaşlar. Bu dikme zemine paralel olacak. Paralel olacağı için de karşılıklı kenar uzunlukları eşit olmalı. dört, şurada bir tane altı. E bu yükseklik iki olduğuna göre buranın iki olması, dolayısıyla şuraya bir kalması lazım. Aynı şekilde şurası iki birim olacak. O zaman buraya kalan x eksi iki olmalı. Şimdi şu noktayı düşünelim. Buna bir T noktası diyelim arkadaşlar. Bakın burada T noktasını baz alarak bir temel benzerlik bağıntısı oluşturabiliriz. Onu şöyle yapıyoruz. dört birimin dört artı altıya oranı dört bölü dört artı altıdan on eşittir. bir birimlik uzunluğun x eksi ikiye oranı bir bölü x eksi iki. E, sadeleştirip içler dışlar yapalım. iki bölü beş içler dışlardan iki x eksi dört eşittir beş. Buradan iki x dokuz, x eşittir dokuz bölü ikiden dört buçuk olarak bulunur. Yalnız tabii ki soru bize x'i sormuştu. Biz zaten şu kısma x eksi iki demiştik. Yani x dediğimiz şey ağacın toplam boyu. Zaten onu elde etmiştik. Doğru cevabımız bu yüzden B şıkkı olmalı. Beşinci soruda şekilde on iki metre boyundaki ağacın gölgesi bir buçuk metre boyundaki çocuğun gölgesiyle çakışmaktadır. Ee, buna göre çocuğun gölgesi kaç metredir? Arkadaşlar bu gölgeye x diyelim. E, o zaman temel, temel benzerlik bağıntısını yine burada uygulayabiliriz. X'in tamamına, ki tamamı burada on birim olarak verilmiş. X bölü on eşittir. Çocuğun boyu bir buçuk metre bölü ağacın boyu, o da on iki metre.
Buradan içler dışlar çarpımı yapabiliriz. on iki x eşittir on ile bir buçuğun çarpımından on beş. X de on beş bölü on iki olarak elde edilir. Bunu tabii şıklara benzetmemiz lazım. O yüzden sadeleştirme yapalım. üçe böldüğümüzde dört, burası da beş yapar. E beşi de dörde bölersek bir virgül yirmi beş metre olur. Altıncı soruya geliyoruz. A C üç yüz metre, B D altı yüz metre, C D bin iki yüz elli metre. Buna dikkat edelim. K L'nin de elli metre olduğunu söylemiş. A noktasında bulunan bir hareketli nehir üzerindeki köprüden geçerek en kısa yoldan B noktasına gidecektir. Hareketlinin alacağı en kısa yol kaç metre olur? Buradan arkadaşlar C K'nın ve L D'nin hangi parçalarda parçalandığını bilmiyoruz. Bu nedenle B noktasını şuna göre belirleyelim. Şurada köprünün hiç olmadığını varsayalım. K L uzunluğunun hiç olmadığını düşünelim. Şimdi şekli canlandıralım alt tarafta. Şöyle bakın A C uzunluğumuz var. Buradan bir C D uzunluğumuz var. Yalnız o C D uzunluğunda K L'nin olmadığını varsayalım. Bir tane de D noktasından aşağı doğru şöyle bir B'miz var. Burada arkadaşlar B noktasıyla A noktasını birleştirirsem eğer e, A B uzunluğunu hiç arada köprü yokmuşçasına bulmuş olurum. Köprü olmasaydı ne kadar olurduyu bulmuş olurum. Şurası A noktası, burası B noktası, burası D ve şurası da C. Şimdi yükseklikleri koyalım, uzunlukları koyalım. üç yüz var burada. Şurada bir tane altı yüz var. Köprü uzunluğu elli metre ve biz bu elliyi ihmal edersek eğer o zaman C D uzunluğu bin iki yüz elli eksi elliden bin iki yüz yapar. Bakın şekli şöyle bir dikdörtgene tamamlayalım alt taraftan. E, o zaman C D bin iki yüz ise bu uzunluk da bin iki yüz olacak. Dikdörtgeni tamamladığım için karşılıklı kenarlar eşit. altı yüz birim burası olmalı. Şimdi şuradaki üçgene bakalım. Dik kenarlar dokuz yüz ve bin iki yüz olduğuna göre hipotenüsün dokuz, on iki, on beş dediğimiz özel üçgenden bin beş yüz olması lazım. E, bu arkadaşlar bin beş yüz dediğimiz A K uzunluğuyla L B uzunluğunun toplamda alabileceği en kısa uzaklıktır. Bunu bin beş yüz metre olarak bulduk. Şimdi sonuç olarak A noktasından K'ya geldiğinde K'dan L'ye kadar da bir köprü mesafesi kadar yürümesi gerekeceği için bin beş yüzün üzerine bir elli metre ilave edersek ki bu bin beş yüzün içinde L B uzunluğu da zaten dahil. Biz A noktası ile B noktası arasındaki en kısa uzaklığı bin beş yüz olarak zaten bulmuştuk. E, o zaman istenen uzunluğun bin beş yüz ile elli, bin beş yüz ile B, köprü mesafesi olan elli metrenin toplamı olan bin beş yüz elli metre olduğunu bulmuş oluruz. Doğru cevap B şıkkı olacak. Yedinci soruda A B C üçgeninde verilenlere göre B C'nin kaç olduğu sorulmuş.
Şimdi D E uzunluğuyla B C'nin paralel olduğunu soru bize söylüyor. Bakın şu açıya alfa diyelim. Bu da alfa olacak. Şurada Z kuralı gör-, görüyoruz. Buna dikkat edelim. Paralellikten dolayı e, alfa ise bakın şuradaki açımızda alfa olmalı. O zaman bir ikizkenarlık meydana geldi. B D dört ise D F de dört olacak. Yine aynı şekilde açıortaylardan beta beta dersek burada da bir Z kuralı var. Bunu da kırmızı renkle göstermiş olalım şöyle. Buradaki Z kuralından şu açının da beta olması lazım. O zaman burada da bir ikizkenarlık meydana gelecek ve F E uzunluğu da altı birim olacak. Şimdi D E ile B C paralel olduğuna göre A noktasına göre temel benzerlik bağıntısını uygulayabilirim. Birinci paralele uzaklık yirmi, ikinci paralele uzaklık yirmi altı eşit olmalı. Birinci paralelin uzunluğu on birim bölü ikinci paralelin uzunluğu yani x birim olacak. onun iki katı yirmi, kaçın iki katı yirmi altıdır? on üçün. Öyleyse cevabımız on üç olmalı. C şıkkı doğru cevabımız. sekizinci ve bu testimizin son sorusuna geliyoruz. Birinci şekilde uzunluğu iki yüz altmış santimetre olan bir tahterevallinin yerden yüksekliği elli santimetredir. Tahterevallinin A ucu yere değdiğinde B ucunun yerden yüksekliği x olacakmış. E o zaman arkadaşlar bu uzunluklarda herhangi bir değişiklik olmayacağından yüz otuza yüz otuz, e, yükseklik yine elli birim olduğundan bu da tabii ki x'in olduğu yere paralel. O halde şunun tamamına oranı ellinin x'e oranına eşit olmalı. E, o zaman yüz otuz bölü iki yüz altmış eşittir elli bölü x olacak. Bakın payda payın iki katı. O zaman burada da payda payın iki katı olacağı için x eşittir yüz olmalı. Bunu bulduk. Diğerine gelelim. İkinci şekildeki tahterevallinin yerdeki iz düşüm uzunluğu da y imiş. A, B üssü dediğimiz. O da şurası mı oluyor bakın. A, B üssü burası. E, o uzunluğa y demiş ve x ile y'nin toplamını sormuş. Arkadaşlar oluşturduğumuz şu üçgene dikkat edelim. Dik kenarda elli var, hipotenüste yüz otuz var. beş, on iki, on üç dediğimiz bir özel üçgenimiz vardı. Bunların on katını aldığımızda elli, yüz yirmi ve yüz otuz elde ediyoruz. O halde şurası yüz yirmi olacak. E, orta taban olduğunu görüyoruz bakın bu ellinin. Çünkü A B kenarının tam orta noktasını bölmüş. Aynı zamanda B B üssüne de paralel olduğuna göre e, diğer kenarı da A B üssünü de eşit iki parçaya bölünmüş olması gerekiyor. O zaman yüz yirmiye bu da yüz yirmi olacak. Toplamda Y dediğimiz şey de yüz yirmi artı yüz yirmiden iki yüz kırk olmalı. E, sorunun bizden istediği yüz ile iki yüz kırkın toplamı. Yani X artı Y. E, bu da yüz artı iki yüz kırktan üç yüz kırk olmalı. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümünde görüşmek üzere.